Hepinize merhabalar. Nesilden nesile, ustadan çırağa aktarılarak günümüze kadar gelmiş kasaplık mesleğinin değerli erbapları Şenpiliç'in oluşturmuş olduğu Usta Kasap dijital platformunda bir araya geliyor. Şenpiliç'in kasaplık geleneklerini yaşatmak üzere açtığı bu alan aslında Türk mutfağının gizli lezzetlerini ve kasaplığın bazı sırlarını da sizlerle buluşturuyor. Şarküteri dendiği zaman aslında çok geniş bir yelpaze. Yani özellikle bizim ülkemizde peynirden turşuya kadar her şey şarküteri grubunun içerisine giriyor. Ama bizi ilgilendiren kısım tabii ki et grupları, özellikle de kuru et grupları. Dünyaya baktığınız zaman dünyada artık markalaşmış bazı ülkelerin bazı ürünleri var. Hepsi şarküteri ürünleri. Bunlar da yüzyıllardır geliştirile geliştirile bugünlere kadar gelmiş ve dünyada kabul görmüş. Örnek vermek gerekirse İngilizlerin bacon'ı. Adamların her kahvaltıda neredeyse Amerika'da ve Avrupa'da her kahvaltıya girmiş bir ürün. Aynı şekilde İspanyolların chorizosu, Almanların Frankfurter'i. Yani böyle baktığın zaman işte Macarların salamı, bazı ürünler işte ne bileyim Fransızların mesela kaz ciğeri. Bunlar şarküteri ürünleri anlamında bütün dünyanın öğrendiği ürünler olmuş. Aslına baktığınız zaman bunlardan bence çok daha kıymetli ürünlerimiz var. Bizim de bir sürü çeşit peynirimiz var ama bunların yanında sucuğumuz ve pastırmamız var. Ama bunu dünyada nerelerde ne kadar görebiliriz? Artık bence bu da biraz bizim problemimiz. İyi tanıtamadığımızı düşünüyorum. Biz bugün ne yapacağız? Biz bugün burada pastırma yapacağız ama pastırmanın kralını yapacağız. Niye kralı diyorum? Şöyle söyleyeyim size. Bugün yapacağımız pastırma kuş gömü pastırma demiş bizim atalarımız. Buna niye böyle demişler? Çünkü çok gerçekten kıymetli bir etten yapılıyor. Tamamen dananın bonfilesinden kullanılıyor. Dana bonfile bir hayvanda yaklaşık olarak dört beş kilo kadar çıkar. Tam şu sırtın iç organlara bakan tarafında iki tane uzunlamasına ettir. Bu etler hayvanın hareketinden etkilenmediği için en yumuşak etlerdir ve nispeten yağsız etlerdir. Şimdi biz bugün bu etten pastırma yapacağız. Buna da kuş gömü niye demişler? İşte küçük olduğu için kuş kadar ama gömü kadar da kıymetli olduğu için bu pastırmaya kuş gömü adı verilmiş. Şimdi isterseniz lafı uzatmayalım, yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, işte bahsettiğim hazine burada. Şimdi bunu ben evde buraya gelmeden önce yirmi iki gün boyunca bununla uğraştım. Tabi burada hazırda hemen bir günde bir pastırma yapmak mümkün değil. Bu işin bir geçmişi var ama ben bu arada bu sahneleri de size elden geldiği kadar çektim. Bir taraftan anlatayım, siz de bir taraftan izleyin. Şimdi dedik ya, kuş gömü pastırmasının özelliği bonfileden yapılıyor olması. Bonfile her hayvanda iki tane çıkıyor demiştik. Bu bonfilenin yapısı şöyle ince uzun bir et, ucunda ince kısımları var. Yanında da bizim zincir dediğimiz bir parça var. Şimdi pastırmaya bu kısımlar girmiyor. Normal şartlarda bunun kenarlarından o kalınlığını eşitleyecek şekilde yapmamız gerekiyor. Uçlarını kesiyoruz. Zincir olan kısmı kesiyoruz. Ondan sonra üzerinde ince bir zar tabakası var. Bu zar tabakasını da aynı şekilde temizliyoruz. Etimizin tamamen tertemiz olduğundan emin olmamız gerekiyor. Yani etin orasından burasından böyle küçük kıymıklar, parçalar vesaire sarkmaması gerekiyor. Burası çok önemli. Bunu yaptıktan sonra şimdi pastırma dediğimiz zaman ilk başta tuzla içindeki suyu atmamız gerekiyor ki bu dayanıklı bir et olsun. Aslında bunun kökenine baktığınız zaman pastırma ta Orta Asya'dan gelme bir şey. Yani bize çok uzun zamandan kalmış bir miras diyelim. Şimdi o zamanlar şu anki gibi buzdolapları vesaire olmadığı için etleri korumak için tuzluyorlarmış. Tuz etin içerisine nüfuz ederek aslında etin içerisindeki suyu atar. Ve bu şekilde suyun olmadığı yerde de bakteri üremesi geç olacağı için etimiz daha dayanıklı hale gelir. Pastırmanın başlangıç noktası aslında buraya dayanıyor. Şimdi biz etimizi ilk başta dediğim gibi temizledik. Fazlalıklarını attık. Üstündeki zarını, kırpıklarını vesaireyi temizledik. Ondan sonra yapılacak işlem bıçak yarası açmak. Bıçak yarası, bunu çatalla da yapanlar var ama normal şartlarda bıçakla yapmak daha iyidir. Sebebine gelince. Şimdi yapılan araştırmalara göre tuz yaklaşık olarak yirmi dört saat içerisinde sekiz milim kadar etin içine geçebiliyor. Şimdi şöyle bir eti göz önünde aldığımız zaman sadece dışından tuzun içine geçmesi daha uzun zaman alacaktır. O yüzden belli bölgelerden üzerine açtığımız bıçak yaralarıyla ve bunun içerisine koyduğumuz tuzlarla aslında o tuzun daha kısa sürede etin içine ulaşmasını hedeflemiş oluyoruz. Bunu yaparkenki maksadımız bu. Ondan sonra çok yapılan bir yanlış. Şimdi tuzlama işlemi, görüyorum ki böyle eti koyuyorlar ve üstünü tamamen örtecek kadar tuzla kaplıyorlar. Arkadaşlar bu iş eğer bu şekilde yaparsanız pastırmanız çok aşırı tuzlu olur. Ve aslında süreci de bir yerde uzatmış olursunuz. Neden? O kadar pastırmanın içine koyduğunuz zaman tuzu, tamam içerisindeki su her halükarda çıkacak ama etiniz de ona göre çok fazla tuzlanmış olacak ve sizin daha sonradan bu tuzu çıkarmak için daha uzun süre suda bekletmeniz gerekecek. Bu da aslında süreci yavaşlatmış oluyor. Biz bıçak yaralarını açtıktan sonra etimizin ağırlığının yüzde onu kadar tuz koyuyoruz. Bu ölçü inanın bana çok yeterli ve herkesin yiyebileceği tuzlulukta, etinizin de bozulmasını engelleyebilecek tuzlulukta oluyor. O yüzden önce temizlenmiş halde etimizi tartıyoruz. Bunun yüzde onu kadar da tuz koyuyoruz. Tuzu etimizin her yerini, iyice uçlarını, kenarlarını ve o bıçak yaralarını kapsayacak şekilde her yerine eşit şekilde dağıldığından emin olun ve bunu tartarak yapın. Tarttığınız tuzun tamamını da kullandığından emin olun. En kötü senaryo üzerinden serpin, biraz da altına serpin ve bütün tuzu kullandığınıza emin olun. O tuz bize lazım. Ondan sonra bütün her yeri tuzlanmış olan etimizi bir kaba koyun. Bu kapla beraber buzdolabına kaldırın. Buzdolabında bu dışarıda da tutabilirsiniz ama ben buzdolabında tavsiye ederim. Çünkü Hava sıcaklığına göre bazı şeyler kötü gidebilir. Aslında o tuz eti korur. Ama buzdolabında yapmanız ilk etapta daha iyi olur. Burada yaklaşık bir üç gün kadar etiniz suyunu atacak. O tuz işte az önce bahsettiğim gibi etin içine işleyerek kendi yerleştiği yerde tuzu dışarı atacak. Ve bu şekilde zaten göreceksiniz kabınızın içerisinde tamamen etten çıkmış olan sular olacak. Şimdi artık bizim ilk kürleme işimizi bitirmiş oluyoruz bu noktada. Bundan sonraki işlemler etin kalan suyunu ve kurutmaya yönelik olacak. Burada iki gün üç gün artık etinizin büyüklüğüne durumuna göre, yani daha kalın bir etten yapıyorsanız daha uzun süre. Tabi burada biz bugün kuş gömü pastırma yaptığımız için sadece bonfileden bahsettim. Ama kontrafileden, antrikottan, özellikle sırt grubu etlerinin hepsinden pastırma olur. Aslında hayvanın başka yerlerinden de olur ama buralardan biraz daha kalitesi düşük pastırmalar, bir tık daha sert pastırmalar olur. Biraz sonra bunu kestiğim zaman göreceksiniz bu pamuk gibi bir pastırmadır. Steak gibi bile kesseniz yiyebilirsiniz. Şimdi tekrar dönelim konumuza. Tuzlama işlemi bittikten sonra etlerimizi ilk başta güzelce bir yıkıyoruz. Dışındaki bütün o tuzu iyice alıyoruz. Ondan sonra da işte içerisindeki o fazla tuzun çıkması için bir süre bunu normal çeşme suyu onun içerisine bırakıyoruz. Bu çeşme suyunda içine çektiği özellikle dış kısmındaki fazla tuzunu, içinde fazla tuz olmaz. Ama dışı devamlı tuzla muhatap olduğu için en dış kısmı daha tuzlu olur. Bu tuzun gitmesi için en azından en az bir sekiz saat, tavsiyem bir gün boyunca birkaç saatte bir suyu değiştirerek, ilk mesela ilk tuzu koydun, bir saat sonra değiştir. Suyu değiştirdin mi? üç saat sonra değiştir. Ondan sonra istersen değiştirme. Zaten ilk su daha tuzlu çıkıyor. Ondan sonra yirmi dört saati bitirdik mi? Artık fazla tuzunu da almış olduk. Bundan sonra işte pastırmaya adını veren bastırma işlemine geldik. Şimdi üzerinden bastırarak içerisinde kalmış olan suyunu da çıkaracağız. Bu işlem için önce size şöyle düzgün sağlam bir tezgah lazım. Pastırmayı, yani etlerimizi, daha pastırma olmadı, etlerimizi tezgahın üzerine koyup bunun üzerine ağırlık koymamız gerekiyor. Burada birazcık yaratıcı olun. Artık elinizdeki ağırlıkları değerlendirebilirsiniz veya kasaplarda bolca et olduğu için üzerine koyduğunuz bir gastronom içine etleri doldurarak da ete baskı yapabilirsiniz. Bu noktadan sonra artık etimiz burada gördüğünüz gibi yassılaşmış olacak. Yani o bastırmanın da etkisiyle içinde kalan suyu çıkacak, güvenli diyebileceğimiz, bozulmaya daha dayanıklı bir etimiz olmuş olacak. Bir gün boyunca bu e, baskının altında, o ağırlığın altında pastırmamızı bastırıyoruz. Bu şekilde artık pastırmamız bastırma olmuş oldu. İçerisindeki suyu, kanı vesairesi çıktı. Şimdi her zaman olmaz ama eğer içerisinden kan vesaire çıktıysa zaten görürsünüz bunu. O zaman yine çeşmenin altında bunu güzelce bir yıkayın. Biz kan vesaire bir şey istemiyoruz. Bunlar hepsi etin bozulmasına sebeptir. Ondan sonra bunu asıp mümkünse rüzgarlı bir yerde şöyle bir bir gün kurutmamız gerekiyor. Yani bu, bu işlem önemli. Bundan sonrasında artık zaten pastırmayı kurutmaya geçeceğiz. Yani şu an için kürlemeyi bitirdik. Bastırma işlemini bitirdik. Şimdi üçüncü evremiz de artık dinlendirme, yani kurutma. Bu evrede önemli olan şu. Direkt güneş görmeyen bir yer olması lazım. Hava sıcaklığı burada yüksek olabilir ama orada da bir parantez açacağım.
Özellikle böyle biraz esinti, yel varsa bu işi kolaylaştırır. Çünkü o yel e, etin etrafında bir katman oluşturur. Şöyle sert parlak bir katman oluşur. Bu bundan sonraki haşeratların ete girmesini zorlaştırır. Eğer ki hava durumuna göre, eğer havalar çok sıcaksa, ortalıkta sinek varsa o zaman tamamen şöyle peynir bezi veya bu tül veya işte böyle tülbent dediğimiz bezlerden dikilmiş çorap şeklinde, bu pastırma çorabı diyoruz biz onlara, pastırma bezleri yaparsanız bunlar haşeratı uzak tutar. Veya eğer imkan varsa şöyle bir tel dolap, hani eskiden böyle kamplarda vesaire yapardık ya, tel dolaplarının içerisine asarsanız burada sineklerden korumak çok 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 önemli. Altını çizerek söylüyorum, çok önemli bir konu. Yani bir tel dolap burada en iyi işi gören odur. Havadar bir yerde, sineklerden koruduğumuz bir ortamda artık içerisinde su olmadığı için etimiz kolay kolay bozulmaz. Hava şartları çok anormal sıcak olursa veya içerisine işte sinek, haşerat ve vesaire ulaşabiliyorsa ancak bozulma durumu söz konusu olabilir. Bunlardan koruyorsak korkmanızı gerektirecek bir durumda yok. Bir taraftan etimizi yaklaşık olarak bir durumuna bakacaksınız. Burada da şöyle dokunarak anlayabilirsiniz. Etinizin boyutuna göre bu süre değişebilir. sekiz gün ila on dört gün arası ortalaması bu işin. Bu aralıkta genellikle hava durumuna göre, bulunduğu ortama göre de kurumuş oluyor. Etinize şöyle dokunduğunuz zaman hani ilk o çiğ hali gibi diyeyim size, içine çok rahat batmaması lazım. Şöyle birazcık sert bir yüzeye dokunduğunuzu hissetmeniz lazım. Bu size ölçü olarak yeterli olur diye düşünüyorum. Ondan sonra artık çemeni hazırlama vakti geldi. Çemeni sürmeden önce bence en az bir gün önce yapmalısınız. Yani aynı gün yapmayın çemeni. Bir gün, iki gün tutmak çemeni iyidir. Çemeninizi hazırlarken kullanacağınız malzemeleri ben aşağı açıklamalar kısmına bırakıyorum. Orada hepsini gram gram verdim size. Hem çemen oranları hem kırmızı toz biber oranları. Ben burada iki çeşit kullandım. Normal şartlarda piyasada aldığımız pastırmalarda dışına gıda boyası da koyarlar. Ben gıda boyası kullanmıyorum. Yani tamamen doğal bir pastırma yaptığımız için bizim rengi piyasadakiler gibi kıpkırmızı olmaz. Tamamen doğal, çemenin kendi rengi olur. Etin artık böyle kuruma evresine geldiğini düşündüğünüz zaman çemeninizi hazırlayın. bir iki gün içerisinde çemeninizi süreceksiniz. Çemeninizi hazırladıktan sonra, çemeninizi dinlendirdikten sonra etinizi mümkünse şu şekilde yüksek bir yere asın. Yani en kolay kullanım budur. Bunu bir dolaba da asabilirsiniz. Benimki gibi bir ayağa da asabilirsiniz. Bunu astıktan sonra çemeni önce ellerinizi ıslatın ve muhakkak eldiven kullanın. Çünkü inanılmaz kokuyor. Etinizin dışına biraz ellerinizi ıslatarak çemeni sıvayın. Önce etin hiçbir yeri açık kalmayacak şekilde sıvadığınızdan emin olun. Ondan sonra yine arada ellerinizi ıslatıp en dış katmanı pürüzsüz hale getirebilirsiniz. Çemeninizi her yerine sürdüğünüze emin olduktan sonra artık son dinlendirme işlemine geldik. Bu noktada aslında işte o açıkta çemen hem E, haşerattan korumuş oluyor. Yani bundan sonraki hayatında pastırmanın daha uzun bir ömür geçirmesini sağlıyor. Daha uzun süre saklayabilmemizi sağlıyor. Hem de aslında bizim alışık olduğumuz o pastırma lezzetini veriyor. Burada bence pastırma demek çemen demek. Yani bu karakter anlamında ben daha önce biliyorsunuz tavuk etinden de pastırma yapmıştım. Orada da e, neredeyse aynı lezzeti yakalayabildiğimizi görmüştük. Burada karakter olarak bizim damaklarımızın o çemen lezzetini pastırma ile eşleştirmesinden dolayı bence çemen bu işin olmazsa olmazı. Çemeni yaptıktan sonra yine kuru bir yerde diyelim, yine güneş görmeyecek bir yerde iki gün üç gün kadar, duruma göre eğer havalar bazen daha serin oluyorsa bu altı güne kadar çıktığı oluyor. Çemeninizin dışı şöyle hafiften kuruyana kadar pastırmanızı tutuyorsunuz. Ondan sonra şu gördüğünüz pastırmayı elde etmiş oluyorsunuz. Yaklaşık olarak benim bu pastırmayı yapmam yirmi iki gün kadar zamanımı aldı. Ve bu arada da şunu da söyleyeyim. Mesela pastırmayı yaptınız. Bunu direktman buzdolabında tutarsınız veya dışarıda bir yere asarsanız bu çemen kurumaya devam edeceği için, et de kurumaya devam edeceği için bu daha çabuk sertleşir. İstediğiniz kıvama getirdikten sonra eğer ki bunu vakumlarsanız o zaman bu pastırmayı aylarca aynen şu çemeni yumuşak haliyle muhafaza edebilirsiniz. Bunu da bildirmiş olalım. Şimdi toparlamak gerekirse nelere dikkat ediyorduk? Ben yine bunu baştan küçük küçük notlar şeklinde söyleyeyim. Birincisi, etimizi çok iyi temizlediğimizden, sinirlerinden, fazla dışındaki yağlar varsa yağlardan ve kırpıklarından ayıkladığımızdan emin oluyoruz, bu bir. İkincisi, tuzu fazla basmıyoruz. Bıçak yarasını unutmayın. Bıçak yarası süreci çok hızlandırır. Üçüncü olarak tuzu basmıyoruz. Tuza gömmüyoruz etimizi. Etimizin ağırlığının yüzde onu kadar tuz kullanıyoruz. Bu tuz çok yeterli olacak ve çok güzel olacak, emin olun. Kurutma işleminde direktman güneş altında tutmuyoruz. Tutarsak da mesela bir süre güneş altında durduysa bunun muhakkak daha sonra serin bir yere alınması lazım. Devamlı olarak güneş altında duramaz pastırma. O yüzden de en uygun olan gölgelik, sıcak ama esintili bir yerdir. Pastırmanın en sevdiği ortam budur. Çemenini muhakkak en az bir gün önceden yapın. Çemenin o bütün lezzetleri bir araya özdeşleşsin. Çünkü en son aromayı verecek olan bu. Aynı zamanda etinizi koruyacak olan da bu. Bunu yaptıktan sonra pastırmayı buzdolabında saklayabilirsiniz. Aylarca durur ama şunu söyleyeyim, açıkta beklediği sürece kurur. Ya bunu bir streç filmle veyahut da imkan varsa vakumla. Eğer vakumlarsanız şu pastırmayı diyelim bitirdiniz. Vakumlu olarak aylarca ilk günkü gibi hem fazla küçülmeden, çekmeden, fire vermeden saklama imkanınız var. Yani burada eğer bir kasapsanız direktman yaptığınız pastırmalarınızı vakumlu olarak tezgahınıza koydunuz. Müşteri istedikçe çıkarmanız fire anlamında da sizi koruyacaktır. Evde yapan arkadaşlar için de hemen tüketemeyeceğiniz için vakumu açarak belli parçaları çıkara çıkara tüketebilirsiniz. Evet arkadaşlar, pastırma emek isteyen bir iş, zaman isteyen bir iş. Bu konuda da sizlerin de çok hassas davranmasını istiyorum. Ne kadar hassas davranırsanız o kadar güzel bir pastırma yersiniz. Ben bu konuda gerçekten titiz davranıyorum ve az sonra da göstereceğim. Çok güzel kıvama sahip bir pastırma elde ettiğimizi düşünüyorum ve buna eminim.
Pastırmadan yapabileceğimiz çok şey var. Aslında kültürümüze çok içine girmiş bir şey. Hani burada benim en sevdiklerim arasında şöyle pastırmalı humus ve pastırmalı yumurta vardır. Bugün humus yapamayacağım ama size güzel bir pastırmalı yumurta yapabilirim. Şimdi arkadaşlar artık yirmi iki günlük emeğimizin karşılığını bir görelim bakalım. Hadi şöyle yakından bakalım. Evet, şimdi size şöyle bir göstereyim. Gördüğünüz gibi çok da iyi bir bonfile. İçerisine yağ dağılımı da on numara. Şimdi şuradan birkaç dilim kendimize alalım. Bu arada pastırmayı çok ince dilimmek lazım. Ve pastırmanın aslında elle dilenmesi lazım. Yani bunu hem Kayseri'de hem Kastamonu'da elle diliyorlar. Kayseri'de büyük böyle bir özel bıçakları var. Kastamonu'da da şöyle acayip bir hareketle yapıyorlar. Tabii biz öyle ustalar gibi yapamayız ama yine elle dilimleyebiliriz. Mümkün olduğu kadar ince dilimler şeklinde. Bu arada her pastırma videosunda Kastamonu mu Kayseri mi muhabbeti olur. Sizin aklınıza neresi geliyor? Aşağı yorumlara bekliyorum. Pastırma dendiği zaman sizce Kayseri mi yoksa Kastamonu mu? Hangi pastırmayı daha çok beğendiğinizi merak ediyorum. Şimdi arkadaşlar pastırma ince dilimlenmesi gerekir. Yani normal şartlarda daha sert olma ihtimaline de karşı ince dilimlenmiş olması önemlidir. Ama bu pastırmayı dedim ya pastırmanın kralı diye bedava söylemiyorum. Bunu şöyle steak gibi bile kesseniz yiyebilirsiniz. Yumuşacıktır. Şöyle bir kıvamını göstereyim size. Daha bakın elimdeyken dağılıyor. Şöyle bir müsaadenizle tadına da bakayım. Bu arada pastırma bu şekilde tüketilebilir. Ellerimize sağlık. on numara olmuş. Şimdi bugün pastırmayla bir yumurta yapacağız. Kahvaltıların vazgeçilmezi, en çok sevilen tariflerden bir tanesi. Bu arada yumurtalarımı yıkadım. Bugün ben dört tane yumurta kullanacağım. Yumurtaların üç tanesini çırpacağım. Bir tanesini de göz olarak bırakacağım ki birazcık da görseli de güzel olsun diye. Şöyle en son patlatmaya bir şeyler kalsın. Şimdi üç tanesini kaba aldık. Bir tanesinin de bu şekilde sarısını ayırıyorum. Bunu da şöyle ayrı bir kaba alıyorum. Şimdi arkadaşlar bu üç tane yumurtanın sarısıyla bir tane fazladan beyazımız var. Bunları içerisinde güzelce çırpıyoruz. Şimdi ben bunu niye böyle yapıyorum? Yumurtanın sarısıyla beyazı tamamen ayrıldığı zaman özellikle böyle sadece yumurta değil pastırmalı yumurta ise çok hoş durmadığını düşünüyorum. Bu şekilde daha güzel bir kıvam elde edeceğimi düşünüyorum. Evet. Şöyle yeteri kadar çırpıldıktan sonra şunları arkaya alabilirim. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle tavamızın altını yakalım. En kısık, bakın en küçük gözün en kısığında olması gerekiyor. Şimdi burada pastırmalarımızı pişirmeye çalışmıyoruz aslına bakarsanız. Yani buradaki maksadımız bu değil. Bir de pastırma piştiği zaman birazcık acılanır. İsterseniz bu noktada çemenlerini de alabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız, ben çemen sevdiğim için ayırmadım. Ama dilerseniz çemeni de ayırmanız elinizde.
Şimdi tereyağımı koydum. Tereyağın çok fazla erimesini beklemeyeceğim. Şöyle bir tabana yaydırdıktan sonra pastırmalarımı üzerine dizmeye başlıyorum. Dediğim gibi burada hem tereyağım yanmasın hem pastırmam da yanmasın. O yüzden de amacımız sadece aslında birbirlerinin aromalarını kazanmalarını sağlamak. Şimdi arkadaşlar hemen şunları bakın çeviriyorum. Dediğim gibi maksadım pişirmek değil. Sadece şöyle bir tur attırdım. Ondan sonra istediğimiz kıvama geldik. Tereyağım gördüğünüz gibi sapsarı, artık kızmaya da başladı. Evet, bu kadarı yeterli. Şimdi bunun üzerine az önce çırpmış olduğumuz yumurtalarımızı ekliyoruz. Şimdi buradan şöyle altı yine kısıkta olacak. Çok azıcık şimdi açabilirim artık. Çok az. Süreci hızlandırmak adına şöyle bir kapakla kapatabiliriz. Evet, bir iki dakika şöyle yumurtamız pişmeye başladı. Artık ortası böyle katılaşmaya başladığında şöyle ortasını hemen buna bir yer açıyoruz ve göz yumurtamızı da içerisine alıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben tuz eklemiyorum. Çünkü pastırma zaten tuzlu bir mamul. Bol da koyduk. Ekstradan tuz koymamıza gerek yok. Şimdi kapağını kapattım. Yine en kısıkta bir dakika kadar şöyle üstteki yumurta da bir pişsin, üstü bir kabuk bağlasın. Ondan sonra tadımda görüşürüz. Evet, son bir dakikasını artık altını kapatın. Özellikle bu şekilde bir kapağı varsa o yavaş yavaş demlensin. Şu an bizim artık bir dakikada bitti. Şöyle bir kenara alabiliriz. Evet, kapağı açıyoruz. Pastırmalı yumurtamız hazır. Evet arkadaşlar, artık mutlu sona ulaştık. Şöyle ortasından patlata patlata bir tadına bakalım. Şuradan da çatalımızı alalım. Of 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 of. Vallahi ağzım sulandı ha. Şimdi ben şöyle şu sarının göbeğiyle beraber şöyle ekmeğim de tazeymiş. Müsaadenizle. Arkadaşlar emek veriyoruz gerçekten. Çok emek isteyen bir şey ama sonunda şu mutluluğa değer ya. Yani gerçekten şunu söylemek istiyorum. Ya ben işim gereği dünyanın farklı yerlerini gezme imkanı bulan bir insanım. Mümkün mertebede gittiğim yerlerde de hani böyle bu tür şeyleri de denemeyi seviyorum açıkçası. Yani o bölgeye özgü işte bu tür kuru etler vesaire bunları. Şunu söylemem lazım. Bana göre pastırma kesinlikle dünyada hak ettiği değeri bulamamış bir ürün. Benim açımdan tabii bu insanın yaşadığı yerle çok doğru orantılı. Biz çocukluğumuzdan beri bu lezzete alışık olduğumuz için bu bizim için çok farklı bir konumda ama yani bunu tamamen objektif olarak söylüyorum. Kesinlikle ve kesinlikle az önce saydığım işte bacon vesaire biliyorsunuz ben kendim evde de yaptım. Ya bunlarla mukayese olmayacak derecede güzel bir ürün bu ya. Kesinlikle ben böyle düşünüyorum. Sizin de bu arada fikirlerinizi Aşağı merak ediyorum. Lütfen bunları da aşağı yazın. Usta Kasap platformunun bilgilendirici içeriklerinden bir tanesinde kuşgömü pastırma ile beraber yer almak benim için çok anlamlıydı. Bu vesileyle öncelikle Şenpiliç'e ve bu videonun çekilmesinde emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlere de izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konuyla alakalı yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür bilgilendirici içeriklerin devamının gelmesi için Şenpiliç Usta Kasap'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.